Arkadaşlar.
Merhaba İnci. İnci bakayım ne aldın bugün?
Göz jelibonu.
Göz jelibonu aldı. İnci teyzesine gelirken göz jelibonu aldı arkadaşlar marketten.
Şimdi deneyeceğim sarıyı.
Hadi deneyelim bakalım.
Ama sarıyı deneyeceğim.
Sarı gözü. Bakayım.
Ne?
Bakayım İnci. Bakayım. Bu sarı, bu da kırmızı.
Evet. Bir tane sarı deneyeceğim.
Hadi sarı dene, sonra da kırmızıyı deneyelim. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Açamadım.
Tadını merak ediyor musun? Aç bakayım. İnci tokaların çok güzelmiş ya. Tokaların çok güzelmiş İnci.
Sağ ol.
Sağ ol. Sen de sağ ol aşkım. Hadi bakalım aç.
Anne açamadım bunu.
Niye açamadın ya?
İşte.
Gücün mü yetmedi? Tut bakayım buradan. Tut da çekelim. Çek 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 çek. Dur açalım dur. Hadi açtık. Dene. Tadı nasıl? Bir bak bakayım tadına.
Tamam. <laughs> Aldım.
Merak ediyor musun tadını?
Evet.
İnci yeme ya, bu yenilir mi? Ay karnın ağrıyacak İnci. Tadı nasıl? Güzel mi? Güzel değil bence, yeme. Arkadaşlar yedi ya sarıyı. Sarıyı yedi İnci.
Anne.
Kırmızıyı yemiyorsun İnci. Hayır. Hayır yemeyeceksin. Karnın ağrıyacak, bir tane yeter. İnci yeme bunu, yeme. Bunu yiyecek mi?
Yiyeceğim.
Bak sarıyı yedin ama kırmızıyı yeme bence.
Yiyeceğim.
Ya İnci yeme ya. Yeme yeme yeme. Arkadaşlar yemesin değil mi? Arkadaşlar yemesin İnci, yemesin.
Yemiyorum.
Ya İnci yeme ya. Olur mu yemesen? Benim için yeme. Ama çok pis. Bunlar güzel değil. Biz sadece senin merak ediyorsun diye aldık sana tadını. Bir tane yedim, başka yeme bence.
Yiyeceğim.
Olur mu?
Yiyeceğim.
Hadi bunu bana ver, yeme. Bunu yeme. İnci bunu yeme. İnci bunu yeme. Ya küstü ya İnci. Küsme İnci, küsme. Tamam al ye. Yiyecek mi? Yeme. Yiyecek mi? Yeme bence. Ha? Yeme. <laughs> Arkadaşlar verelim mi vermeyelim mi? Bir tanesini yedi sarıyı. Kırmızıyı da yemek istiyor bu kız. Yiyecek mi? Al tamam al ye. Yeme. Al ye.
Ya.
Ya yeme İnci ya. Yeme. <laughs> Aç bakayım açabilecek mi? Bence açamazsın sen bunu. Açamayacaksın ki. Ha? Açacaksın mı?
Dur şuradan açayım.
Hadi aç bakayım nasıl açacaksın?
Dur.
Ama yeme tamam mı?
Yiyeceğim.
Hayır.
Yiyeceğim.
Bunu yedin ama.
Yiyeceğim.
Bunu yememelisin İnci. Bunu yeme. Yemeyeceksin bunu. Yiyeceksin mi? Çok mu istiyorsun yemek? Tamam al ye. Ama karnın ağrırsa karışmam.
Tamam.
Tamam mı? Tamam aç da ye hadi. Bakın şimdi bunu da yiyecek. Sarıyı da yedi İnci. Karnı ağrıyacak şimdi. Hasta olacak. Açtın mı İnci? Aç tamam.
Heh.
Allah.
Hı. Ah.
<laughs> Al.
Hani gözü yok bunun? Ha şu mu?
Var.
Tamam. Tamam hadi ye bakayım. Güzel mi? Hepsini de yedin ha İnci. Hepsini yedim baksana. Şunlara bakın. Şimdi karnı ağrıyacak. Bakın görürsünüz arkadaşlar. Şimdi karnı ağrıyacak İnci'nin. Ye ye ye. Heh, afiyet olsun. Çok mu güzel tadı? Ha? Ay. Yenilir mi ya o İnci?
Yenilir.
Nasıl yenilir?
İşte.
İşte böyle mi? Tamam ye. Hadi. Güzel mi kız tadı? Ay İnci. İnci ne oldu anneciğim?
İşe oldu.
Ne oldu annem sana?
Karnım ağrıdı.
Niye karnın ağrıdı İnci?
İşte.
Göz jelibonu yedin diye mi karnın ağrıdı? Ay arkadaşlar İnci'nin karnı ağrımış. 2 tane göz jelibon yedi, karnı ağrımış. Hadi ne yapalım karnına? Doktora gidelim mi?
Hayır.
Gidelim bence, karnını gösterelim.
Hayır, hayır, hayır.
Diş jelibon yedin ya. Gözlü jelibon. Ben sana dedim ya İnci yeme dedim, karnın ağrır dedim. Ama senin karnın ağrıdı. Çok yedin değil mi? Ağrıyor mu hala?
Yok.
Geçti mi? Tamam.
Anne karnım değişti, bir daha yemeyeceğim. Sizin dinleyeceğim.
Tamam. Aferin kızıma. Çak. Aferin kızıma. Ha.
Bay bay.
İnci, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ne? Bir daha abur cuburlar yemeyeceğim.
Aferin kızım. Aferin. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya arkadan yapma. Videomu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, bildirimleri açın ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Bildirimleri açın. Bir şey daha vardı. O topu sektirmesiniz lazım.
Tamam.